Merhaba değerli izleyicilerim. Magazin Haberi kanalıma hoş geldiniz. Başarılı oyuncular Erkan Meriç ve Yağmur Öztürk ile beraber yeni videomda hoş bulduk. Başarılı çiftler Yazgı dizisiyle başrole çekilmişti. Dizide partner olan ikili özel hayatta aşk yaşıyor. İkili arasında olan aşk herkes tarafından beğeniliyor. Birbirine yakışan çiftlerin, çifte kumruların güzel görüntülerini bir araya toplayıp kanalımda sizlere sunacağım. Yeni fotolarıyla sosyal medya gündemi olan ikiliyi kanalımda seyredebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın arkadaşlar.